Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine gerçekleştirdiği saldırı sonrasında başlattığı karşı saldırının 5. gününde Ermeni ordusunun kayıplarını açıkladı. Ermenistan IN-200 tank ve zırhlı araç ile S-300 uçaksavar füze sistemi imha edildiği ifade edildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan saldırısının başladığı 27 Eylül sabahından bugüne Ermenistan ordusunun askeri kayıplarının bilançosunu açıkladı. Azerbaycan ordusu, Ermenistan'a ait 200 tank ve zırhlı araç, 228 roket atar ve havan topu, 30 hava savunma cihazı, 6 komuta kontrol merkezi, 5 cephane deposu ve bir S-300 uçaksavar füzesi sistemi imha etti. Bu tarz haberlerin devamı için TVHBR'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.